Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün videoyu da sizlerden bir on dakika önce çekiyorum. Borsa İstanbul'da da bir yükselişle açtık. Sonra saat on bir on iki gibi tekrar bir daha düşüyor gibi olduk. Ondan sonra yeniden yukarıya doğru yükselişe devam ettik. iki saatlik hareketli ortamın üzerine çıktık. Bu arada karşılıklı kahvemiz de geldi. Kahvemizi de sizlerle birlikte içelim arkadaşlar. iki saatlik hareketli ortama çıktık ancak sanırım şu an daha kapan, piyasanın kapanmasına on bir dakika var. Süper trendin üzerine on bin iki yüz seksen üçtü sanırım. Onun üzerine çıkamayacağız ve al sinyalini kesemeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyor ki Finans Sohbet işte bize ucuz hisse söylemiyor, ucuz hisse söylemiyor. Her akşam hemen hemen aynı şeylerden bahsediyor. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle bizlerin S P K üç lisansı olmadığından dolayı aslında burada hisse konuşmamız, hisse söylememiz, hisse ismi zikretmemiz, bunların işte hatta burada al tut sat tavsiyesi olmasa bile herhangi bir şekilde analiz yapmamız veya imada bulunmamız aslında kanunen yasak. Bu aynen şuna benziyor. Siz dolmuş kullanabilirsiniz veya araba kullanmayı bilebilirsiniz. Fakat taksi şoförlüğü yapamazsınız. Taksi şoförlüğü için taksi plakasına ihtiyacınız var. Ben araba kullan-, kullanmayı biliyorum diye insanları bir yerden bir yere ücret karşılığında taşıyamazsınız. Tıpkı bunun gibi. Aslında bu işler için, yani size hisse söyleyip hisse alın, şu noktadan alınır, bu noktadan satılır demek için karşılıklı sözleşmeler imzalanıyor ve siz buna belli bir ücret ve komisyon veriyorsunuz ve bunun karşılığında karşı tarafta size belli ücret kazandırıyor veya kaybettiriyor. Bu işler öyle <laughs> bedava, sadece video izlemekle işte ben buradan bir tüyo bulayım, ben buradan bir hisse bulayım olmaz arkadaşlar. Çünkü yüz binlerce kişi izliyor burada. yüz yirmi bin kişi olduk. Bunlardan bir tanesinin herhangi bir şekilde çıkıp bir yere bizleri şikayet etmesi yeterli olur tabii. Bu işler, bu işler ciddi işler. Şimdi arkadaşlar günün en iyi haberi neydi arkadaşlar? Bence Dünya Bankası'yla ilgili bir milyar dolarlık Türkiye ile arasında yapılan bir anlaşmaydı. Neydi bu anlaşma? Ne diyordu bize arkadaşlar? Dünya Bankası diyor ki Türkiye'de yenilenebilir enerji şirketlerine yatırım yapmak için yenilenebilir enerji şirketleri bu sektöre yenilenebilir, yenilenebilir enerjiye yatırım yaptıklarında bunlara ucuz finansman kredisi sağlayın. Ne kadar? bir milyar dolar. İşte Borsa İstanbul'da hangi yenilenebilir enerji şirketleri varsa onların ucuz finansman desteği Dünya Bankası'ndan.
Bu da nakit otuz iki milyar, otuz üç, yaklaşık otuz üç milyar T L. İyi para. Güzel para. bir milyar dolar. Bu bence günün en güzel haberlerinden bir tanesiydi arkadaşlar. Şimdi Merkez Bankası'nın toplam rezervi arkadaşlar bugün analitik bilançoya baktığımda yüz otuz altı nokta dört milyar dolar oldu. Yani düne göre yedi buçuk milyar dolar daha artmış. Ben diyorum ki işte piyasadan topluyor bunu Merkez Bankası. Bazı arkadaşlar yazıyor, diyor ki ya Selçuk Bey, Merkez Bankası piyasadan toplamıyor, işte tahvillerden geliyor, şuradan geliyor, buradan geliyor. Her nereden geliyorsa geliyor. Bilmiyorum. Doğrudur. Tahvillerden de geliyor olabilir. Piyasadan da toplamıyor olabilir. Sonuçta para paradır. Ve Merkez Bankası'nın rezervleri yüz otuz altı nokta dört milyar dolar, yedi buçuk milyar dolar daha artmış diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi nedir? Bir de rekor tahvil alımı var arkadaşlar. Özellikle Mayıs'ın ikinci haftasında sadece iki milyar sekiz yüz otuz milyon dolarlık Türk tahvili alınmış. E bu da iyi bir giriş. Yani Türkiye'ye iyi bir giriş. Şimdi bazı insanlar evet karamsar olabilir Borsa İstanbul konusunda, yıkılacak, düşecek, satış gelecek falan diye olabilir. Bu da borsanın bir parçasıdır. Ancak şöyle baktığımda Türkiye'ye iyi bir para girişi var. İyi bir para girişi olduğundan dolayı ben şu an için kısa vade dolar T L'de bir yükselme riski ani olarak görmüyorum. iki milyar sekiz yüz otuz milyon dolarlık Türk tahvilinin alınması ciddi bir olay. Bir de arkadaşlar bir önümüzde bir dezenflasyonist süreç konuşuluyor. Türkiye'de bir dezenflasyonist süreç olacak, dezenflasyonist süreç olacak. Bu işsizliği getirecek. E doğrudur. Enflasyonla mücadele, ben her zaman şunu söyledim. Kilo vermeye benzer. Çok zordur. Arada kafanız kırar, gidersiniz bir tatlı yersiniz, bir kebap yersiniz, alıcı vereceğiniz kiloyu tekrar alırsınız. Enflasyonu düşürmek kolay iş değildir. İşte insanların çeşitli hayal dünyaları var. Bu hayal dünyaları içerisinde geziniyorlar. Yani enflasyon düşünce rahat geçim sağlayacağız. Hayır arkadaşlar. Enflasyonun düşmesi demek rahat geçim sağlayacağız anlamı çıkmaz. Rahat geçim sağlayabilmemiz için ülkece toplum olarak daha fazla mal ve hizmet üretmemiz lazım. Daha fazla mal ve hizmet ürettiğimiz anda ortadaki pastayı genişletmiş ve büyütmüş oluruz. Ve böylece genişletmiş ve büyütmüş olduğumuzdan dolayı daha fazla pasta yeriz. Oysa enflasyon nedir? Şimdi on kişiyiz. Ortada bir tane altı kişilik pasta var. on kişiyiz. Enflasyon bu on kişi durmasına rağmen pasta altı kişilikten beş kişiliğe düşüyor. beş kişilikten enflasyon varsa dört kişiliğe düşüyor. Oysa biz on kişi hala pastanın etrafındayız. İşte enflasyon o pastanın küçülmesini engelliyor. Ha. İşte bu on kişinin birer dilim pasta yiyebilmesi için o ortadaki pastayı dört kişilikten beş kişiliğe, beş kişilikten yedi kişiliğe, yedi kişilikten dokuz kişiliğe, dokuz kişilikten on kişiliğe getireceğiz. Ki enflasyon gel- düşmeden.
Ama biz şunu düşünüyoruz. Biz diyoruz ki enflasyon düşünce biz rahat yaşayacağız, rahat karnımız doyacak, istediğimizi alacağız, istediğimiz yere gezeceğiz. Değil arkadaşlar. Sadece hayat pahalılığını durduracağız. Bizim refah yaşayabilmemiz için kalkınmamız gerekiyor. Yani o mevcut pasta her neyse ona pay bölmek değil, o pastayımızı büyütmek gerekiyor. Peki o pastayı nasıl büyütebiliriz? O pastayı mevcut üretim ve sanayi ve hizmet üretimiyle büyütebiliriz arkadaşlar. Şimdi evet, işsizlik olacak deniyor. Tabii ki işsizlik olacak. Mecbur, çünkü siz yüksek faiz ortamında piyasayı sıkıştırıyorsunuz. Sıkıştırdığınız zaman da işsizlik olacaktır. Şimdi bir grafiklere bakalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar şurada ayın on beşi ve on altısı. Bakın şurada yüksek açtık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurayı şöyle zoomlayayım arkadaşlar. Yukarıya da iğne attık. Daha sonra aşağıya doğru bir kırmızı bar yaktık. Ve kırmızı bar yaktıktan sonra saat on üçten sonra üç tane güzel yeşil barı yukarıya doğru yaktık. on bin iki yüz yetmiş ikiye doğru gittik. Şu anda daha piyasanın kapanmasına dört dakika var. Güzel bir bar. Şöyle baktığımızda iki saatlik hareketli ortalamanın üstüne attığımızı görüyoruz. Bu da güzel. iki saatlik hareketli ortalamanın üzerinde kalmamız trendi kesmeye hazırlık yaptığımızı gösteriyor. Trendi kesmek için arkadaşlar inşallah kapanışa doğru on bin iki yüz seksen dördün üzerinde kapatırız. on bin iki yüz seksen dördün üzerinde kapatırsak şuralarda güzel bir al sinyali yakarız arkadaşlar. on bin iki yüz yetmişte şu an endeks. Umarım on bin iki yüz seksen dördün üzerine kapatır ve al sinyalini tamamlamış oluruz. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi kapsamında olmayıp sohbet niteliğindedir. İyi akşamlar.